Herkese merhabalar. Bugün sizlere Google Play Store'da yaptığımız oyunu tanıtacağız. İlk olarak Google Play Store'a giriyoruz ve arama yerine Pambird yazıyoruz ve aratıyoruz. Şimdi buradan Pambird'e tıklıyoruz ve oyunumuzu indiriyoruz. Oyunumuzu Unity'den yaptık. Evet, oyunumuz yüklendi. Şimdi oyna diyerek oyunumuzu oynamaya başlıyoruz. Evet, biz oyunumuzu önceden oynadık. Bu yüzden skorumuz burada yazıyor. Şimdi oyna diyerek oyunumuza başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Pambird'ümüz iki bacağın arasından kuşu geçirmeye çalışıyoruz. Oldukça zor bir oyun. Hakimiyetinizin olması gerekiyor. Ama zor ama eğlenceli bir oyun. Evet, başta oynuyoruz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi oyunumuz zor. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Oyunumuzun linkini açıklama kısmına koyuyoruz. Tıklayıp indirip eğlenceli bir şekilde oynamaya devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.